Evet arkadaşlar merhaba. Bugün bir videoyla karşınızdayız.
Ya bana ne vuruyor?
Bugün kuzenimle birlikteyiz.
Ya ben kalkan yapıyorum.
Savaş yapıyoruz. Kazandım. No.
Ben değiştireceğim.
Dums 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 dums.
Bana ne sayılmaz mı? Ben yanlış bir silah aldım.
Ha, değiştireceğim silah. Tamam.
Al al. İki player.
Ben de silahımı değiştireyim.
Aa, en sevdiğim silah. Durun.
Sana okla dolduracağım.
Dur, dur.
Şimdi sen ne yapıyorsun? <laughs>
Gözünü kapa, güzel bir şey.
Hayır Şamil, hayır.
Hı.
Olmaz.
Tamam.
Tamam oynayalım.
Gül.
Let it go. <laughs> Al sana, benim yaptığım bir harita böyle olur.
Sen de ok alsaydın.
Ay, aşağı düşmeli. <laughs>
Ben nereden bileyim bunu?
Tamamdır, şimdi savaş. Ya ya. Hemen cicik kazandı. Dons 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 dons.
<laughs> Ha, beni vurduğun sayısaydı var ya seni öldürmüştüm.
Dons. <laughs> İşte bir tane daha aynı haritadan. Ya. Çum.
Da, da, da.
Anam, kendimi yere çekiyorum.
Bir yedim, iki yedim, üç yedim ama ölmeyeyim. Neyse ben kazandım.
Ya. Ya. Wee, uçuyor.
Hala oynuyoruz ya.
Evet arkadaşlar. Uçuyorduk.
La.
Ya gene kazandım. Domuz domuz domuz.
Ya sen yakında iyisin.
Sen oynamayı bilmiyorsun.
Sen de ok al.
Ok mu alalım?
Tamam.
Tamam. İkimiz okla savaşalım.
İkimiz.
Ali İmran gibi. Ali İmran'la Ebrar birlikte oynuyor. Okla savaşıyor. Onlar kılıç değiştirmeyi bilmiyordu galiba ama bilmem. <laughs> Aa, okla. Anam ben buydum değil mi? Al sen ya.
Ne oluyor?
Bu harita çok kötü. Çıkacağım. Gene gireceğim.
Sana gene çıkacak.
Çıkıp gene girmem gerekiyor.
Gene gelecek. Ama şimdi gelmeyecek.
Tamamdır.
Çünkü biraz
Yeah. Hoca kazandım bile.
Duruyor.
Dums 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 dums.
Daha yeni başladık.
Tamam hadi sen önce başla.
Şöyle basınca mı atıyoruz?
Evet öyle daha fena. Ana canıma bak. Canım gıdım kaldı be. Ne? Ben ne ara öldüm?
Seni olmadı öldürdüm.
sıra ben oynasın dedim.
Tamam azıcık sen oyna. Geç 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 çabuk artık ya.
Ay, aç, aç. Dur ben elimdekini değiştirsem.
Anında yapayım. Şu an ok seçin ya.
Dur.
Okla oynayın.
Gözünü kapa.
Hayır canım öyle yok.
Hayır şu an Survivor yapma.
Neyse, Survivor daha iyi. Bak, Survivor zombilerle savaşacağız.
Tamam ben silah aldım.
Dur benim bir tane vardı. Heh. Dur bir de şey yapayım.
Şu an elini bir de mikrofona koyma, sonra sesin gelmiyor.
Ha, mikrofon nerede?
Şura. Şöyle oyna onun için.
Ne elimde?
Evet öyle yapma.
Hı.
Hadi şimdi zombilerle savaşacağız.
Ben sana vuruyorum ama niye işemiyor?
Çünkü zombiler, zombiler.
Ha biz senle ben takımız.
Hı hı. Bak zombi.
O headshot attım.
Bak ne yaptım. Bum.
Ha gidemiyor.
Bak ben dev oluyorum. Neden?
Al sana, al sana, al sana.
Bak devim ben artık.
Geliyor, geliyor, geliyor. Aha.
Dev Şamil geliyor.
Watch out.
Ay.
Hoya! Musab havalara uçar.
Aa geliyor. <laughs> Öldüm, öldüm.
O pis koku.
Şamil zehir attı.
Pis koku. Diğer önce attım, pis koku okudan gitti. Ha ben attım. Dur. Şöyle. Bak böyle bırakınca da.
O adam zombi geliyor, tam havadayken öldürdüm ya.
Ben dur. Gel şu köşeye gidelim.
Ben buraya gideceğim.
Şimdi zıplayalım.
Tamam hadi ya, bak burada kalın. Ha.
Zıpla.
Oo. Ben neredeyim?
Gel. Yanıma gel. Görmüyorum.
Yanıma gel ve bana yardım et.
Bak canımı yarıya indirdiler.
<laughs> Var ya bir tane zombi minik gelince direkten canın yarıya iniyor var ya.
Bana vurma.
Nasıl güçlüler öyle.
Bak ne yaptı, pis kokumu attım.
Gittim buradan.
<laughs> Musab havalara uçar mutluluktan.
O bendim. O bendim.
Hayır. Ha.
Bir sen bir o. <laughs> Birlikte havaya uçar.
Var ya gelenlerin hepsine tek atıyorum.
<laughs> Senin ışının fena.
Oo.
Aa, Şamil vurdu onu.
Şey kime karışıyor?
Pis koku.
Oh, headshot.
Hablu, lib lab, lab lab.
<laughs>
<laughs> Ay nasıl?
Oh.
Aklıma nasıl geldi?
Şamil'in hayatını kurtarıyor.
Hekruba. Hekruba. Aha dev geldi, Şamil attı zehir.
Oh. Şamil.
Pıçu pıçu pıçu. Musa pışın atar ama zombi işe yaramaz.
Bir oradan geçemiyor. <laughs> İşe yaramaz zombi.
Oh, <laughs> havada uzaktan vurdum.
Bence sen vurmadın.
Oh.
Bak.
Aa, kaybettin.
Skorumuza bak. Çok az. Biz 200 falan yapmamız lazım. 300 falan.
Evet.
Ve de var ya tüm kupasında bütün topları aldı.
Evet. Tüm kupasında bütün toplar alındı.
Şamil sen kime zehir atıyorsun öyle?
Bak öyle gidilmiyor o zehirden dolayı.
<laughs> Bak uçuyorsun öyle.
Zıplaman gerekiyor. Aha, Şamil'in canı azaldı.
Zıplıyor ya. Bana kimse
Aha.
Uy.
sataşamaz. Atkı, bak atkı var ya aslında onları dövüyor.
Oo, havada öldüreceksin. Az kalsın havada öldürüyor.
Atkılar var ya onları öldürüyor.
Nasıl bir şey o?
Ya bırak bizi öldürek.
İkiniz de ninja seçmişsiniz.
O onu nasıl öldürdüm ben?
Point point.
Zehiri at.
<laughs>
Zıpla.
Aa.
Huhi.
Musab bence bunun rengi çok güzel. Benim karakterim o mavili olan.
Wink ya.
Çok güzel değil mi?
Wunci.
Ben yaptım.
Ben yaptım. Nereden sen yaptın?
Ha, o yaptı.
Ben yaptım şu mavili.
Aa.
Hayır o yaptı.
Ben yaptım
Hatırla.
Ben yaptım.
bu mavili.
Ben yaptım.
Hatta sen böyle farklı renkte seçebiliyorsun böyle.
Bak ben kuşağım.
Sana ben yaparken ben bunu yaptım. Çok da sevdim.
Bak ben kuşağım.
Ama sonra çıkıp tekrar girdiğimizde değişti. Seninki gene benimki oldu.
Aa,
<laughs> Bak görüyor senin
Bıçı.
ölmüyor ya.
<laughs> ölmüyor.
Bıçı,
Bırak bakayım.
Ya Şamil hayatımı kurtardı.
Mesela böyle basılı tut, basılı tut sonra bırak, basılı tut sonra bırak, ışın atıyor sonra silahını.
<laughs> Bak korumayım ben.
Tamam mı?
Boink. Kötü kokumu bıraktım, bir daha gel.
Geçirmiyor.
Oo, uçurdu onu önceki kokum.
Aa.
Musab gidiyor.
Aa. Da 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 da. Şamil canın bir mi? Şu üzerinde bir yazıyor.
Tamam tamam.
Hayır, o kaçtan zombi öldürdüğümüz.
Ha, senin kaç var?
Hayır, bende değil. Sen birinci player olduğun için.
Aha.
O, hı hı.
Sen de.
Öyle.
Şamil gel şu en sona gel.
Gel.
Şuraya gel. Beni takip et. Buradan gelenleri bırak şöyle.
Tamam. Ama ben dev oldum.
Bak. Böyle gelecekler.
Aha gidiyor Kerem.
Rüveyda bak. Buradan gelecekler, ben böyle sıkacağım.
Ama başlamayalım.
Gelemezler.
Hoşça kalın.